Koş saflara, gel saflara, parti bayrağı altına.
15 Şubat'ta yaptığı olağanüstü kurultayla iddiasını bir kez daha ortaya koyan Vatan Partisi bu kez seçim anketlerindeki çıkışıyla göze çarptı. Gezici Araştırma Şirketi'nin anketine göre Gülümse Türkiye sloganıyla seçimlere hazırlanan Vatan Partisi barajın eşiğinde.
Vatan Partisi, yani İşçi Partisi çok ciddi anlamda oy alır.
Parolamız vatan, işaretimiz emek ve namus.
Açıklama Gezici Araştırma Şirketi Başkanı Murat Gezici'den geldi. Gezici, yapılan anketlerde seçimlere 51 gün kala Vatan Partisi'nin oyunun %8 olduğunu belirtti.
Ne kadar alır? Sandığa gitmeyenlerle beraberinde %7, %8'e kadar oylarını çıkartabilir.
Devrim yapmak için, hükümet olmak için yürüyoruz.
Gezici'nin açıklamalarına göre 2014'teki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde sandığa gitmeyenlerin oranı %26. %26'lık dilimde yer alan seçmenin %15 gibi ezici bir çoğunluğuysa Vatan Partili.
%10-15 bandında ise İşçi Partisi, eski adı, şu anki adı Vatan Partisi olan partiye mensup.
Soma işçilerine, taşeron işçilerine söz veriyoruz. Türk'ümüzü, Kürdümüzü, Türk milleti içinde eşitlikle, özgürlükle, kardeşlikle birleştireceğiz. Bu Tayyip Erdoğanların karanlık saltanatını yıkacağız. Söz veriyoruz.